Darbeler tarihinin birincisi hangisi, biliyor musunuz? Bugün biraz eğlenelim, bakmayın siz benim, eğlenelim dediğime ağlanacak halimize güleriz ya, onun benzeri bir durum, eğlenelim dediğim, akademik unvanına bakmadan, yaşına bakmadan, insanları kahkaha ile güldürecek yazıları, ciddi ciddi kaleme alanların durumunu hafızalara nakşetmek için yaptığım bir tanımlama. Konumuz, Cumhuriyet Gazetesi yazarı Emre Kongar'ın, darbeler üzerine dün yayınlanan yazısı, on beş Temmuz, yirmi Temmuz ve on altı Nisan, diyor Emre Kongar, ve ilk cümleden, darbecileri savunacağının müjdesini veriyor, toplumsal olaylar, karşıtlarıyla birlikte ve sonuçları açısından değerlendirilir, haydi Emre Kongar. Yiğit isen, minnacık bilim adamı ciddiyetin varsa, aynı cümleyi, kadın cinayetleri içinde kur, aynı cümleyi, tecavüz suçları içinde kur, bu çağrıyı, o cümleyi kurmasını istediğim için söylemiyorum, kendilerinin riyakarlıklarını yüzlerine vurmak için söylüyorum, resmi nikahlı eşini veya nişanlısını veya veya bir kadını, vahşi şekilde öldüren kişi içinde, toplumsal olaylar, karşıtlarıyla birlikte ve sonuçları açısından değerlendirilir, diyebilir misin, Emre amca, diyemezsin, çünkü toplumsal olayları da işinize geldiği gibi yorumluyorsunuz. Karşıtlarını da istediğiniz gibi yorumluyorsunuz. Sonuçlarını da istediğiniz gibi yorumluyorsunuz. Biz dönelim, darbeyi meşrulaştırmak için, kafasındaki kırk tilki ile inanılmaz bir performans gösteren Emre Kongar'ın yazısına, on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi, ancak yirmi Temmuz'da iktidar tarafından ilan edilen olağanüstü hal kararı ve on altı Nisan iki bin on yedi tarihinde yasalara aykırı oy sayımı ile yapılan halk oylaması yoluyla geçilen, şahsım devleti rejimi ile birlikte değerlendirilebilir, diyerek, içindeki kusmuğu çıkarıyor. Emre Kongar, on beş Temmuz. Tankların altında ezilen ve parçalanan vücutlar, savaş uçakları ile Gölbaşı Polis Merkezi'nde kendi emniyet görevlilerimizin elliyi aşkınının şehit edildiği vahşice bombalama ve yirmi Temmuz, diyeceksiniz ki, on beş Temmuz hain darbe girişimini biliyoruz da. yirmi Temmuz ne ola ki? Evet, suçu örtbas etmek isteyenler, FETÖ'cü hainlerin darbesini masumlaştırmak için, meşrulaştırmak için on beş Temmuz'un hemen yanı başına yirmi Temmuz'u koyuveriyor. Şimdi hepten meraklandınız, hafızamı mı kaybettim ben? yirmi Temmuz'da ne olmuştu ki diye kendinizi sorgulamaya başladınız, değil mi? Kendinize haksızlık etmeyin, yirmi Temmuz'da hiçbir şey olmadı. on beş Temmuz hain darbe girişimine soyunanların hak ettikleri cezayı verebilmek için O hal ilan edildi, adı olağanüstü hal kanunu ama o OHAL döneminde on beş Temmuz hain darbe girişiminde yapılanların milyonda biri yaşanmadı, kendi güvenlik güçlerimiz bombalanmadı. İnsanlar tankların altında ezilmedi.
Darbeyi yapanlar için bile, günlerce savunma yapma hakkı tanınarak, yargılamaları gerçekleştirildi, kimseye yargısız infaz yapılmadı. Öyle ki, darbe gecesi Akıncı üstünde dolanan Kemal Batmazlar, Adil Öksüzler, o yargılama sırasında, askeri tesiste ne yapıyordunuz, siz sivil kişi olarak, sorusuna, arsa bakmaya gitmiştim, cevabı verebildiler. Gerçek darbede, o cevabı alan darbeci kişi, o sivilin alnına indirir. Dalga mı geçiyorsun lan benimle, diyerek, tekrar yazıya dönelim, diyeceksiniz ki, on altı Nisan ne ola ki ben de merak ettim, doğrusu, onu da şöyle izah ediyor yaşı seksene dayanmış muhterem, on altı Nisan iki bin on yedi tarihinde yasalara aykırı oy sayımı ile yapılan halk oylaması yoluyla geçilen, şahsım devleti rejimi ile birlikte değerlendirilebilir. Hani bu laikçi adamlar, nedensellik ilişkisini çok severler, şu şundan oluştu. Bu bundan oluştu, der, hep nedensellik ilişkisi ile olayları izah etmemizi isterler, İlk insanın Hazreti Adem olmadığını bilgiç şekilde anlatır, maymundan geldik işte derler, kendi tezleri ile sorarsanız, peki maymun nereden geldi, diye ahmak bakışlarla, gözleri şaşı beş olmuş şekilde donup kalıverirler, şimdi bir yaşımıza daha bastıracak, bir büyük nedensellik ilişkisi daha icat etmişler, on beş Temmuz iki bin on altı yılındaki darbe ile on altı Nisan iki bin on yedideki referandumu, hem de birbirinin sebep sonucu olacak şekilde yorumlamaya kalkışmışlar. Ne olmuş? on altı Nisan iki bin on yedide Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı sistemini nitelikli çoğunlukla kabul etmiş. Ama ayrıca halk oyuna sunulması gerekmiş. Halk da on altı Nisan iki bin on yedide görüşünü izhar etmiş. İşte halkın on altı Nisan tarihli görüşünü izhar etmesi, on beş Temmuz darbe girişiminin siz deyin sonucu imiş. Bir başkası desin, sebebi imiş, kafayı yiyeceksiniz, biliyorum, bu laikçi Kemalistleri anlamaya çalışırken, motoru yakarsınız. Hani on altı Nisan iki bin on yedide, haydi diyelim, sandıkta bir oyun oynanıp, referandum kabul edilmiş gösterildi, affedersiniz ama, o olduğu şüpheli kafanızı çalıştırıp söyler misiniz, iki bin on sekiz yılında aynı halk, Tayyip Erdoğan'ı nasıl seçti? Dahasını söyleyelim, aynı halk, hem de dip dalgası ile gelen Z kuşağının da katılımı ile iki bin yirmi üçte Tayyip Erdoğan'ı nasıl seçti, yoksa, bunların her biri, ayrı ayrı darbe mi, seçimlerin hepsi, halkın iradesini ortaya koyduğu her sonuç, bu laikçi Kemalistlerin gözünde bir darbe mi, ki, Emre Kongar, darbeler tarihini sıralarken, ilk maddeye hangi darbeyi koyuyor, biliyor musunuz, şimdi rahatlayın.
Derin bir nefes alın, bilmeniz mümkün değil. Sıfır puan almanın garantisini ben veriyorum, yüz yıl tahmin yapsanız. bir milyon ihtimal dillendirseniz. Mümkün değil, tutturamazsınız. Emre Kongar'dan alın, ilk darbenin bilgisini, Menderes'in anayasaya karşı olan on sekiz yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış Tahkikat Encümeni Sivil Darbesi. Yani demek istiyor ki, yirmi yedi Mayıs darbecileri masum. Adnan Menderes darbe yaparak, kendisine darbe yapılmasını istedi. Yazıklar olsun sizin bilimsel unvanlarınıza. Yazıklar olsun sizin gazeteciliğinize.